Halik-i Zülcelal'imiz hadisi kutsi'de şöyle buyuruyorlar. İnne men ashahtuhu ve vessa'tu aleyhi ve lem yezurni fi hamseti avam le mahrumun. Bir kimsenin bedenine sıhhat veririm, rızkını da bol ederim, elinde devamlı harçlığı bulunur. Sonra da velem yezurni fi hamseti avam, 5 sene geçtiği halde hala beni ziyaret etmezse o kimse mahrumdur buyuruyorlar Cenab-ı Hak. Muhterem müminler, hadisi şerifte iki mühim nükte, iki mühim hikmet var. Biri, Mevla velem yezur beyti buyurmuyor. Ehli ilmin malumu, Halik-i Zülcelal hadisi kutsi'de velem yezur beyti, benim beytimi ziyaret etmezse buyurmuyor da beytini murad ederek velem yezurni, beni ziyaret etmezse zatı için böylece ifade ediyorlar. Demek ki bir kimse yükünü yüklese, Kabe-i Muazzama'yı kasıden yola çıksa ve bu ziyaretin de Rabbimi ziyaret edeceğim dese, gerçeği ifade etmiş olur. Hakikatte zerre kadar kulfetmiş olmaz muhtemelen. Nüktenin biri bu. Onun için herhangi bir mümin aktarı arzdan sefer ederek Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri'nin beytine çıktığı zaman Allah yolundadır. Hadis-i şerifleri okuyacağız. Ve bu ziyareti bedeninde sıhhat varsa, elinde harçlığı, masraf edeceği parası varsa, serveti varsa, yolda açık ve imkana sahipse, 5 senede bir yapmazsa, Halik-i Zülcelal le mahrumun, o kimse rahmetinden mahrumdur diye buyuruyorlar. Muhterem Müslümanlar, hakikat ve mesele daha iyi anlaşılsın diye diğer rivayetle gelen hadisi kutsi'yi de okuyorum. Halik-i Zülcelal'imiz böyle buyuruyorlar. İnne abden ashahtu lehu cismehu ve evsa'tu aleyhi fil maişe temdi aleyhi hamsetu avam ve la yefid ileyye le mahrumun. Herhangi bir kulumun cismine sıhhat verirsen, hadis-i şerif bu defa böyle geliyor. Ve evsa'tu aleyhi maişetehu, de vüsat, genişlik lütfedersen, temdi aleyhi hamsetu avam, üzerinden 5 sene geçtiği halde la yefid ileyye, eğer bana sefer etmezse le mahrumun, o kimse ilahi lütfundan mahrumdur. Kıymetli kardeşlerim, buradan şu da anlaşılmış oluyor. Mevla servet verdiği halde, sıhhat verdiği halde, milyonlar ve milyarlara sahip olup da hayatında ferizayı haccı eda etmeden bir kişi vefat ederse, Pek iyiye alamet değil Müslümanlar. Pek hayra alamet değil. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretlerinin büyük eltafından, hudutsuz rahmetinden, inam ve ihsanından, hatta tevfik ve hidayetinden mahrumiyetin tecelli ve tezahürü oluyor ki Mevla'ya sığınırız. Halik-i Zülcelal'imiz bu bakımdan müminlere hayrı ilham etsin inşallah Teala. Muhterem Müslümanlar, Muhibüddin Taberi El-Kıra Likasıdı Ümmül Kura diye isim verdiği şu eserinde bakınız şu ibareyi de almıştır Cenab-ı Abdullah İbni Abbas Hazretlerinden: لَوْ تَرَكَ النَّاسُ ziyarete hâzel beyti âmen vâhiden mâ nûzira. Eğer insanlar bu beyti bir sene hiç Arafat'a çıkmadan, tavaf etmeden yalnız bıraksalar, mâ nûzira ileyhim, millet ve kavim ve cemaat olarak Cenab-ı Hakk'ın nazarından topyekun mahrum olur giderler. Muhteremler, kıyametin kurbunda fakr-ı rusul bu da olacaktır diyor. Ama bugün bakıyoruz fevç fevç müminler geliyorlar Rabbimizin verdiği imkanlarla. Ömre mevsiminde dahi hacca yakın cemaat gördük orada. Rabbimiz eksik etmesin. Arafat'a çıkanlar da milyonlar olduğuna göre sadece pasaportlu milyona yakın cemaat var. Bundan anlıyoruz ki dünyanın daha epeyce ömrü var muhterem müminler. Yarın kıyamet kopacak diyenlere falan inanmayın. Peygamber-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kıyametin kurbunda Arafat'a çıkan bulunmayacak diye buyuruyorlar. Evet. Yani herkes kendi derdine düşecek. Mevla korusun. Arz üzerinde bir tek salih mümin kalmayacak. Hatta bir hadis-i şerifte bir tek Allah diyen kula da rastlayamayacaksınız. Hadisin şarihleri lafzan Allah diyecekler ama şeriat-ı İslamiye ile amel etmeyecekler manasında vermişler. Yani Allah diyen kullar inşallah maşallah deyip geçiştirecekler. Yürekten Allah diyen ve Allahu Zülcelal'e itaat eden bir tek fert kalmayacak. Mevla esirgesin. La takumus sa'atu hatta la yukale fil ardı Allah, Allah. Hadis-i şerifin lafzı böyle muhterem Müslümanlar.